Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok ciddi bir videomuz var. Arkadaşlar bu videomuz alfa erkek olmanın kuralları. Arkadaşlar alfa erkek olmak için ilk önce ne yapmanız lazım onu söyleyeceğim. Böyle kızgın ve iyi bir bakışla iyi bir bakışla insanların gözüne bakmanız lazım. Ama böyle delici bir bakış. Yani anladınız mı? Şu, şu. Ama ondan beş saniye falan gözlerinizi ayırmazsanız işte o olur. Ama böyle yaparsanız alfa erkek olamazsınız. Ve dudaklarınızı içinize çekip tek kaşınızı kaldırıp gözlerinizi kısıp kızgın bir bakış atarak çok güzel bir alfa erkek olabilir. Mesela şu şekilde. Mesela bu şekilde ya da farklı bunun temel şeyleri de var. Görüşürüz.